Üçüncü sokak diye. Pazarı böyle sokak sokak kurban satış pazar yerinde de var. Genel şu an için daha böyle. Sevgili dostlar, bugün İstanbul Anadolu yakasında Sultanbeyli ilçesinde kurban satış pazar yerindeyim. Ee, Sultanbeyli Belediyesi böyle arkada gördüğünüz çadırları e, yapmış. Altlarını güzel betonlarla kapatmış, etrafını çevirmiş, numaralandırmış. Buradaki satıcılar için kiraya vermiş. Çok güzel olmuş yani tesis. Ee, hayvanlar yavaş yavaş geliyor. Bu kamyonun sesinden dolayı beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle arka tarafı da çekeyim. Kamyon bir gitsin, öyle konuşmaya devam edeyim tekrar. Kamyon da e, uzaklaştı. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz tesiste de hayvanları kestirebiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz. Ee, buradan kayıt yapılıyor. Sultanbeyli Belediyesi'nin internet sitesinden kayıt yapılıyor veya buraya gelip yedeklere giriyorsunuz. Şu arkamda görmüş olduğunuz peronlarda hayvanlar kesiliyor. Bu yılki kesim ücreti büyükbaş on dört bin lira ya da on beş bin lira. Tam e, oradaki rakamı hatırlayamadım. on beş herhalde. O şekilde kesiliyor. Böyle birazdan içeriye gireceğim. İçeride hayvanları da biraz çekeceğim. Ve pek fiyatları falan sormayabilirim ama yine de böyle hayvanları çekmekte fayda var. Ee, henüz daha tam kalabalık değil. İnsanlar e, yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Burada böyle küçük tesisler de yapmışlar. Hem buradaki insanlar için hem ileride buraya gelip işte bir şeyler almak, içmek isteyenler için küçük büfe gibi yerler de yapılmış. Güzel bir yer. Arabayı park etmek için otopark alanı da planlanmış. Yolu zaten kapatmışlar arka tarafta. Yoldan giriş yok. Ee, bu şekilde. Ee, diğer detayları videonun içeriğinde anlatacağım. Fiyatlar da bakalım ne durumda. Pazarı böyle sokak sokakta planlamışlar. Ee, numaralarda hangi üreticilerin veya sorumluları kim onları belirtmişler. Böyle üzerlerinde yazıyor işte birinci sokak, ikinci sokak, üçüncü sokak diye. Gayet güzel yapılmış. Hayvanları yedirmek için samandı, yem de onları da getirmişler. Maşallah hayvanlar gayet büyük yani, öyle küçük hayvan da var. Büyükler de var. Genel şu an için daha böyle kamyonlar var. Yani indiriliyor hayvanlar daha.
Böyle daha hazırlıklar var. Ben biraz erken gelmişim. Yine de fiyat sordum ama videosunu çekmedim. dokuz yüz kilo canlı ağırlık gelen simental cinsi bir sığırın fiyatını sordum. üç yüz elli bin lira dedi. Yani dört yüz seksen kilogram civarında karkas eti gelecek bir hayvan. Ona göre fiyatlandırmayı kafanıza göre planlayabilirsiniz. Tekrar ziyaret edeceğim burayı. Tekrar gittiğimde fiyatları soracağım.